Selam, ben geldim. Çok şahane bir kargomuz var. Beraber açalım istiyorum. Ee, çok merak ettiğim bir kitap geldi. Hem de yazarından. Açabilirsem. Bir açıp geleyim hemen. Ve geldim. Hazır mısınız? Bu arada siz görmediğiniz zaman çok şahane paketlemişler. Aşağı kadar canım çıktı burada. Ceren Melek'ten Kalıntı kitabı geldi bana. Çok merak ediyorum. Şöyle ilk önce ben bir şöyle bir bakayım istiyorum. <laughs> Arkasında şu şekilde bir deseni var. Ve e, görebiliyor musunuz bilmiyorum ama oynattıkça böyle e, illüzyon olayları var. Böyle renkler sarı yeşil falan oluyor. Yani çok güzel olmuş. Yan boyaması şu şekilde. Ben çok beğendim. Kalıntıyı ben okumamıştım. İlk defa tanışacağım kalıntıyla. E, ama onun dışında çoğu kitabını okudum. Kırık İnci, Ateşpare, Kuğu Kıyımı hepsini okudum neredeyse. Kalıntıyla da bu sefer tanışmış olacağız. Hemen şöyle içerisinde başka bir şey var mı? Yok. Hemen göstereyim. Şöyle bir posteri var. Şimdi bayağı güzel. Ben beğendim bu arada. Tek kitaba e, sığması da çok güzel. İki kitap olmaktansa tek kitap şeklinde olması çok güzel. Şöyle de bir... Aa, aa çok güzel. Görebiliyor musunuz? Efsane olmuş. Çok merak ediyorum. Büyük ihtimal Ekim ayının e, ilk kitabı kendisi öyle olacak. Şöyle bir iç tasarımı var. Ya ben kazanacaktım ya evren ama her ikisinin sonunda da kaybeden ben olacaktım. Bayıldım. Bu ne? Spotify listesi ve şu görsel ne? Çok güzel olmuş gerçekten. Şu şekilde bir göstereyim size. Kitapla ilgili hiçbir şey bilmiyorum. Bana kesinlikle aşağıya spoiler falan yazmayın. Ee, hatta bu kitabı beraber okuyalım istiyorum. Belki ara ara güncelleme şeklinde yapabilirim. Güzel olur diye düşünüyorum. Çünkü kendisi kaç sayfa hemen söyleyeyim size. sekiz yüz on dört sayfaymış. O yüzden istiyorum ki e, beraber okuyalım. Yani iki part şeklinde size kitabı anlatayım istiyorum. Bu şekildeydi. Bana da şeytan sadece yapılan kötülükler için bir kılıftı. <gasps> Çok güzel ya. Bayıldım, bilmiyorum. İç tasarımı da şu şekilde. Arkasını da göstermeyi atlamayayım. Ezel Asral'mış ismi. Hmm. Çok iyi. Kitabımız bu şekildeydi. Ceren Melek'e teşekkür ederim. Ben tasarımına falan bayıldım. Dediğim gibi beraber okuruz. Ve gidiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Öptüm.